Yaz. Depolama alanı. 3, 4.
Rahat 4+1 abi.
Şilteyi atmayın. Country mutfak.
İskandinav esintisi yazıyorum
Yapıyorsun bu sporu. Akıllı ev. Deniz mi şu?
Deniz mi? Deniz gibi.
Yaz. Yeşil ve mavinin buluştuğu sıcacık bir yuva.
Bir dakika.
Cengiz bu ne?
Kime güveneceğinizi bilmediğiniz bir dünyada güvenilir bir nokta. Kriptonun güvenli noktası.
Kriptonun güvenli noktası CoinTR.
Sevgili dostlarım, değerli kardeşlerim merhaba. Piyasa hareketlenmeye başladı sevgili dostlar. O beklediğimiz, sabrettiğimiz dönem geçiyor, geçti. Ama şimdi ne olacak? Şimdi piyasa daha hassas, daha hızlı alışların ve daha hızlı satışların olduğu bir döneme yavaş yavaş giriyoruz sevgili dostlar. Özellikle Fed'in faiz indirimi, biliyorsunuz bunu ne zamandır söylüyorum. Şimdi yine söyleyeceğim. Bu faiz indirimi geldikten sonra global piyasada insanların, yatırımcıların para kazanabileceği yerler kısıtlanmış olacak. Bunlardan da bir tanesi kripto. Sadece insanlar borsada ve kriptoda para kazanabilecekler dünya çapında. Çünkü neden? Faizler indirilmiş olacak ve faizlerden çıkan para ya borsaya, altına, dolara, kriptoya gidecek. Bu da bu boğa sezonunu daha da hızlandıracak ve boğa sezonunu başlatacak arkadaşlar. Bu gördüğünüz yükselişler tam bir yükseliş değil. Öncelikle bunu belirtmek istiyorum ve bugün ben bu videoyu çok uzatmayacağım. Kısa bir video yapacağım. Bunun mantığı şu. Bugünkü yükselişlerin anlık takip edilip anlık bilgi verilmesi gerek. Anlık bilgi verilmesi gerektiği için ben buradaki bilgilerin hepsini aşağıda link var. Oradaki ücretsiz olan WhatsApp grubumuzdan paylaşacağım. İşte şu an tutun arkadaşlar, bakın yükseliş devam ediyor. İşte satın, alım yapacaklar şu günü beklesin gibi daha hızlı bilgileri WhatsApp'tan vereceğim için, çünkü bugün biliyorsunuz güzel yükselişler var, güzel hareketler var. Kimi coin yerinde sayıyor, kimi coin pumplanıyor. Genel bir yayın açmak, genel bir yayını anlatmak sizlere pek fayda sağlamaz. Ben de amacım fayda sağlaması için sizleri bugün WhatsApp'a davet ediyorum. Ücretsiz olan WhatsApp grubumuza. Bakın sabah bir yazı paylaştık WhatsApp'ımızda ve dedik ki yeni alım yapacaklar bugün alım yapmasın. Bekleyin arkadaşlar diye. Bunun gibi değerli bilgiler. Bu yüzden bu yayınımda sizlere bir şey anlatmıyorum. WhatsApp'ta anlatacağım. Lütfen oraya gelin sevgili dostlarım.